Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Son savaşımız bu. Ne savaş diyelim. Hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şunu alalım. En kritik karanlıklara bulaştım dedi. Bence kuzu 58 bizim 123. Son güç. Bitti. Adamı ezikmiş lan bu. Hemen Iron Man. Iron Man. Abi niye durduruyor? Iron Man'le yapmak istemiyordum. Demir adamla yani. Ne yapıyoruz? Ne yapalım? Savaş. Hadi hemen gidelim. Devam edelim. 79 106. Alalım. Uyuz oldum şu anda bir şey. Şöyle şunu ha. Geber hadi. Tamam son darbe. Nasıl olmadı? Biraz da o bize vursun. Yeter lan sen mi bana vurdun. Son darbe. Tek atacağım şimdi. Zafer. Hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki savaşımız bunlar. Spiderman. Biraz şunu geliştirelim. Şunun karşısında alalım. Hemen geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz vurdun ne yaptın? Biraz vurup ne yaptın ha? Biraz, biraz vurdun ne yaptın? Şöyle bir kalkan yapalım adam. Geber. Böyle taktik yapar. Zafer. Hemen gidiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Maceraya başlayalım. Hemen gidiyorum. Merhabalar. Ay devam ediyoruz arkadaşlar. Atla atla. Hı. İsmimi şu olarak Kadir Reis. Kadir Reis. Kadir Reis. Tamam.
Evet. Ana Deadpool. Lan Deadpool. Aa, Aquaman'mış. Lan Deadpool'a çok benziyor amına. Aquaman Deadpool'a çok benziyor. Kapat şurayı. Thor Reis. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Thor'la kapışıyoruz. Ve hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Thor'la dalalım şimdi. Thor sen de uçabilirsin ama bizim de tırnaklarımız var o kadar uzun. Bak görüyor musun bunları? Bak bunu gördün mü? Bir vurmasan da canım. Al sen. Canım bak ben yapacaktım. Al. Al Thor. Senin mekanına geldiyse devlet seni de döveceğiz. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna like yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.